Başınızı kaldırın ve gün ışığında gökyüzüne bakın. Ne görüyorsunuz? Bütün sıcaklığı ve ışığıyla gezegenin yaşam kaynağı Güneş. Bizden milyonlarca kilometre uzaklıkta ulaşılamaz bir varlık. Şimdi lekesiz bir ayna alıp onu güneşe tuttuğunuzu farz edin. İçinde güneşin suretini göreceksiniz. Ve ayna ne kadar temiz olursa suret de o kadar temiz olacaktır. İşte Tanrı mazharları Allah'ın ışığını tüm ihtişamıyla yansıtan bu mükemmel aynalara benzerler. Bütün bu aynalar aynı ışığı yansıtırlar. Allah'a erişemesek de bu mükemmel varlıklar zaman zaman bizlere ulaşırlar, aramızda yaşarlar, bize kılavuz olurlar ve bizleri fiziksel ve ruhani olarak gelişmemiz için ihtiyaç duyduğumuz enerjiyle donatırlar. Haklarında bilgi sahibi olduğumuz en önemli Tanrı mazharları Hz. İbrahim, Hz. Krişna, Hz. Zerdüşt, Hz. Musa, Hz. Buda, Hz. İsa, Hz. Muhammed ve daha yakın tarihte Hz. Bab ve Hz. Bahaullah'tır. Bahai öğretisine göre her bir Tanrı elçisi uzman bir doktor olarak kabul edilebilir. Bu doktor dünyanın hastalıklarını iyileştirecek en etkili tedaviyi belirler ki bu da o elçinin zuhur ettiği çağın ihtiyaçlarına en iyi şekilde cevap verecek olan tedavidir. Bahai inancına göre bütün bu ilahi aynaların amacı aynı ve tek olduğuna göre aralarında herhangi bir ayrımın yapılmaması gerekir. Bu önemli gerçek Hz. Bahaullah'ın dilinden şu şekilde aktarılmıştır. Tanrı'nın bütün peygamberleri aynı çadırda oturur. Aynı gökte uçar, aynı tahtta oturur. Aynı sözü söyler ve aynı dini yayarlar.